Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Başlıktan da görebileceğiniz üzere eski PES ve FIFA videolarımı izleyeceğim. Manyak videolar var. Daha önce de yani 2 yıl önce falan eski videolarımı izliyorum diye bir video çekmiştim. O video da eskidi. Bir de ona da bakarız. Güzel bir video olacağına eminim arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz. Sabitlenmiş yoruma Instagram ve Discord adreslerimi bırakıyorum. Takip ederseniz sevinirim. Lafı fazla uzatmayalım ve eski videolarımızı izleyelim. Arkadaşlar videoyu çekmeyi az önce bitirdim. Şu an gelecekten sesleniyorum size. Video boyunca çok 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 utandım. Bu yüzden sizden bomba bir like ve yorum sayısı bekliyorum arkadaşlar. Beğenilere çökelim. Keşke çekmeseydim ya bu videoyu. Bu kadar insan ne kadar küçükmüşüm göreceksiniz. 6 yıl geriye falan gidiyoruz. Hadi geçelim. 4 yıl önce bak, 11 Ağustos 2016 yazıyor burada. Vay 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 vay. Tamam hadi başlayalım o zaman. Hadi.
Game'den hepinize merhabalar. Ben Arden. Bugün eski videolarıma bakacağız. Aynen, eski videolar sayılır yani.
Görüyor musun babanın girişi? Babanın girişi görüyor musun? Sesi biraz kısalım.
Eğer bu tarz değişik videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız alttan videoya like, yorum atmayı unutmayın.
Heh. Abi kollara baksana. Tabi şu anda kaslıyım demiyorum da. Şu kola bak. Dur ben size şunu tam ekran yapayım. Kola bak abi. Çubuk.
Alttan videoya like, yorum atmayı unutmayın. Bir de şu altta çıkan sosyal medya
Tabi küçüğüm orada. Şu an 17 yaşındayım. 4 yıl önce orada 13 yaşında oluyorum orada yani.
hesaplarımı beğenirseniz sevinirim. Evet, videomuza başlayalım.
Evet.
Bakın şimdi şuradan video yöneticisine gireceğiz. Bu benim büyük sırrım. En şeye gidelim abicim, en gerilere. Bayağı da video var ya. Baksana FIFA'nın ilk demo bak. Yani
Ne yapıyorsun abi sen? Oo, Minecraft videom. Aa!
Ben Arden, yanımda Emir var. Ya
Abi September 2013 diyor. Oha. Vay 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 vay.
girişime bak Allah dakikalar. Bakın burada da açıp izleyebilirsiniz.
Hunger Games diyor.
Just Play Game'den herkese merhabalar.
Yine aynı giriş.
Ben
Sese baksana. O zamanlar Just Play Game'di bu arada kanalımın ismi. Kendi ismim değildi yani.
Neredesin?
abi
Ölme.
Veletliğe bakar mısın?
ölürsem çok kötü olur.
Gerçekten utandım şu an.
Aynen.
Evet ha.
Nazar değmesin.
Allah Allah.
7.
Nazar değmesin bak.
Aa, bundan sonra nazar değemez diye.
Ha bak bak. Bak bu videonun olayı ne biliyor musunuz? Nazar değmesin diyoruz. Kısaca geçeceğim. Hemen özet geçeceğim. Nazar değmesin diyoruz. Böyle loot falan yapmışız. Size klasik Hunger Games, o zamanları izleyenler varsa o zamanlar böyle Hunger Games videoları YouTube'da bilirsiniz zaten. Loot falan yapmışız. Çok iyi gidiyoruz ve izleyin.
Bu arada.
Bak şimdi.
Zırh. Aa bak. Dur, deri kask.
Bak bak.
O zamanların PUBG'si buydu kardeş. Ha.
Aa aa.
Deri istemezsin herhalde.
Aa bak birazdan bak aa.
Bana bak, altın ayaklarım bir de zincir. Aa!
Aa!
Hastır.
Hastır diyorum ya, ettiğim küfüre bak, hastır.
Ya sen ne diyorsun kardeşim ya? Niye diyorum ne bir sinir oldum şu an. Şu tipe bak ya. Bu ne abi? Geç şunu tamam ya hadi ya. Vallahi sinirlendim ya. 15 oyuncu kariyeri bir Arden coştu diyor. Ne bakalım nerede coşmuş. Bak eski introya bak. Reis introya bak.
Just Play Game'den herkese merhabalar. Ben Arden bugün. FIFA 15'te oyuncu kariyerindeyiz. Türkiye Ligi'nden profesyonelde ya. Linos.
Yüzümü aktarmaya çalışmışım. Eskiden bu özellik vardı bu arada. Abi ama facecam yok ya bu videolarda. Facecam yok. Arden Papazyan facecam yazsam ilk facecam'le yaptığım video çıkar mı? Arden Papazyan facecam yazsam bakalım ne olacak. Ha ilk oda vlogu çıkıyor. İlk oda vlogu, dur bakayım. PES ve FIFA videolarına da bakacağız arkadaşlar bu arada.
Uzun
PES'te manyak videolar var, haberiniz olsun.
zamandır benim yanımda dışlanabileceğimi düşünmemdi. Ama son zamanlardan falan da
Birader ne diyorsun ya? Arden Papazyan ilk rebuild. Ana ilk rebuild'imiz ne bizim? İlk yaptığım rebuild ne acaba kanalda ya? Kanaldaki ilk rebuild'im Chelsea rebuild falan değil. West Ham mıydı? West Ham diye hatırlıyorum ben. West Ham rebuild. Çünkü o zamanlar West Ham United şeyi çekiyordum geçen yıl. Kariyeri çekiyordum. Bunu sonra çekmeye üşenmiştim. İzlenmeleri falan da düşmüştü. Bak ilk bölüm böyle 51 57 bin izlenmişti. Dedim hani rebuild yapayım bari West Ham'ı tamamlayayım.
Hepinize merhaba, ben Arden.
Bir de Twitch'te galiba yayın açıp yapmıştım bu rebuild'i, evet.
Bugün yepyeni bir FIFA 19 kariyeriyle karşınızdayım. Başlıktan da görebileceğiniz üzere bugün Sessegnon'u aldık 12 milyona Fulham'dan.
Bak bak.
West Ham bizim Holland'ı kiraladık, genç oyuncu. Hernandez
Abi çok sıkıcıymış ya. Ben şu an sıkıldım yani. Ben bu videoyu kapıyorum. Sıkıldım çünkü. Bu ne abi? Ben sıkıldım bu videodan. Arden Papazyan PES açalım. İlk başta, ondan sonra eski Ultimate Team videolarını da açarız. PES yazınca ha üçlü kapışma ligi dışında şunlar da çıkıyor bak. Gel mesela.
büyük ihtimal bir silver çıkacak ama
Bu kaç? PES 2018 hatır. 112 bin izlenmiş abi. Eylül 2017'de atmışım. 112 bin izlenmiş. Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun?
basalım mı? Basalım mı arkadaşlar? Basıyorum.
Reis'in sivilcelere bak. Bu sivilcelerin gitmesi için ben ilaç kullanmıştım. Tabii şu anda biraz sivilce var ama şöyle döneyim. Eskisi kadar değil. Şu tarafta biraz var. Neyse.
Bastım.
Bak bak, video girişte öyle heyecanlı yapmaya çalışmışım.
8 bölümüyle karşınızdayım. PES 2018'de My Club'a kaldığımız
Bak hala Ardenzers görüyor musun? Hala.
yerden devam ediyoruz. En son normalde ben bir maç yaptım ve 3-2 mi ne yenildim. Öyle bir Nucci, Lopez, Manas
Abi o zamanlar PES'e baksana bu arada ya. Ne değişikmiş ha. Melo varmış bize. Usain Bolt, Totti falan varmış.
bilir. Maçta. Kesin var. Skop
Ardenzers ama formalarımız Fenerbahçe. Ayarlamamışım yani, hiç şöyle forma falan yapmamışım.
başladı. Manas şöyle verdim Dybala. Bak bizim tek starımız bu. Bir de Totti falan var derken Dybala, Dybala!
Aha.
Efsane taktı Dybala.
Abi o zamanlar L1 üçgen yapıyor muymuşum acaba? Herhalde yapmıyordum o zamanlar ya.
O zamanlar yapmıyordum.
Negrini. Aa!
O zamanlar ya, bu video full böyle maç mı oynuyoruz? Herhalde full böyle maç oynuyoruz bu video. Başka bir şey yok. Abi 2019'da da denemişim. Bu sefer daha az izlenmiş. 54.000 izlenmiş. Bakalım. O zamanlar böyle bir introm vardı. Marvel introsu gibi böyle fenaydı şekilde. Ya şu anda böyle bir intro aslında istiyorum, heves ediyorum ama işte onu yapmak lazım. Böyle hani Arden diye gelecek sadece, Marvel falan değil, düz Arden diye gelecek falan ama işte yapmayı bilmek lazım. Dın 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 dın.
Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün My Club serüvenimize başlıyoruz. Bildiğiniz üzere PES şu an aynı zamanda canlı yayında da bu seriye başlamış bulunuyoruz.
Canlı yayın mı açıyormuşum da? O zamanlar da demek arada açıyormuşum. Cross falan bak burada klasik PES şeyleri biliyorsunuz zaten.
Kiralık aynısını ne şeyinden galiba anlayamadım
Top açıyoruz. Bu PES'in galiba bu top açılım stiline geçtiği ilk yıldı böyle dönen dünya falan.
da yani.
Hala aynı bu arada. Hiç yani o kadar da gelişme yok. İnsan birazcık bir şey katar Konami. Aynı animasyon yani neredeyse şu an PES 21 ile.
Kim geldi? Umtiti mi? En kötüsü geldi Umtiti geldiyse. Formamız da yakmıyor mu ya?
Ha bak eski Ardenzers formalarına bak bu arada.
Formamız da
Bunu hatırlayan var mı bu zamanları be? Eskiden kulübümüzün rengi kırmızı falandı. Logo böyleydi. Hatırlayanlar yoruma yazsınlar. Merak ediyorum var mı? Romario falan çıkıyor. İşte burada oyuncular falan. Şu hızlı bakayım. Burada ne diyor bak, bir siyah beyaz yapmışız. Ne olmuş? Ne yapıyorsun?
hayal kırıklığına uğradık.
He?
78 ya yine de o kadar kötü değil.
He?
Kaleci formasına giydirdik reise. İşte bu.
He? Hayal kırıklığı nerede? Ne oluyorsun?
Hamit var, Hamit.
Ne oluyorsun? Ha böyle bir montaj yapmışız. Burada da şunu yapmışız. Kötü çıktığında full montaj yapıyormuşuz ha. Bir de maç oynamışız falan filan. Maçlarda da yeniliyorduk hatırlıyorum. O yüzden zaten devam ettirmemiştim. Çünkü FIFA falan oynuyordum. O zamanlar böyle PES'e ağırlık vermiyordum. Full koyuyorlardı bize abi. Full koyuyorlardı. Ha sonunda buldum bak şunun birinci bölümü. PES 18'de yaptığımızın birinci bölümü de burada.
Bu adam istemiyorum açıkçası. Benim her zaman benim vardı.
İlk bölüm bak. MyClub ilk bölüm.
Tam PES 2010.
221 bin sen ne yaptın? 16 Eylül'de atmışım. Ulan şimdi de attık. O kadar izlenmedi top açılımı videoları falan. Hem de Gürkan abiyle Onur abiyle falan beraber attık yani. Demek PES'e olan ilgi düştü. Herhalde PES 2022'de bu arada yeni nesile falan geçecekler ya, oyun motorunu değiştirecekler. O zaman ilgi artabilir diye düşünüyorum.
Haydi bakalım. Direkt bastım bu sefer. Direkt hiç bekletmeden.
Ha bence bu arada bu top açılımı daha iyiydi ya.
Beklet aynı şey. Hep bak bastığımız zaman o sarılar gidiyor ve sadece silver'lar kalıyor.
Bu top açılımı daha zevkliydi bu arada yani. Baksana. Andrew Robertson çıkmış. Kesin ben var ya burada 66'yı görüp çöp demiştimdir. O zamanlar çünkü bilmiyorduk, böyle bir oyuncunun varlığından bile haberim yoktu o zamanlar. Bakalım.
Robertson 66 yine çöp abi. Çöp geldi. Michael abiyeleri içine ekle. Bak direkt bastım.
Yani.
Direkt bastım.
Devam edecek demişim. Ya bize Mario Gomez ne zaman çıkıyordu acaba?
Bak böyle videolar da çekiyordum bu arada eskiden. Yeni sezondaki en iyi hareketler falan filan. FIFA 18 demo. Oha, seyirciye bak.
Hepinize merhabalar, ben Arden. Bugün yepyeni bir FIFA videosu ile karşınızdayım.
Baba ne yapmışsın sen?
Koyacağım.
Reis ne yapıyorsun?
Geç abi geç. Geç maça.
Işık nasıl, ışığı da nasıl ayarladıysam ne biçim bir ayarlama. Kaşlara bak insan. Tövbe estağfurullah.
Geç, anlaşıldı.
Şu tipe baksana ya.
Maça geç. Gareth Bale'ın yüzü. Nasıl yap? Bak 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 bak. Bir şey.
Allah Allah.
Mourinho.
Şunu geç abi. Oyun nasılmış?
Oyun olduğu resmen belli değil ama kale filelerinde böyle bir beni rahatsız eden bir şey var, anlamadım. Yani siz de böyle düşünüyor musunuz bilmiyorum ama çok kötü olmuş kale fileleri ya.
Cristiano Ronaldo, strong and still going strong.
Anlamadım, hakikaten anlamadım yani.
Kale fileleri kötü olmuş diyor ya. Reise bak.
Şimdi Toni Kroos verdi pasını.
Otorite ya.
Güzel.
Şöyle önce en eski diyelim. Bak burada Minecraft videoları var. İlk FIFA 15 videom. FIFA 15 Seasons bölüm 1. Baba sen nesin? Sana bir bakalım. Şunu geç abi, introyu geç.
Ben şöyle uf Emre atamadı ya. İşte aldım falan. Şekil.
Video şey sunuşa baksana. Bak bak Allah aşkına bak. Allah aşkına bak.
FIFA 15 yeni çıktı. Ben de gitti gidiyor oradan aldım hemen. Şöyle uf Emre atamadı ya. İşte aldım falan.
Aa, FIFA 15 yeni çıktı. Ben de gitti gidiyor oradan aldım hemen. Emre atamadı ya.
Şekiliz.
Allah Allah.
Bakalım bir adam vardı. İkidir bana çıkıyordu.
Ne bu? Bak böyle o Seasons oynuyordum o zamanlar.
Burada yeni geldim.
Seasons oynuyordum.
O yüzden okuldaki böyle şeyler gibi, hocalar gibi
Abi FIFA 15'te Emenike neydi be?
konuşuyorum. Aha bir gol fırsatı.
Emenike neydi?
Meireles.
Mereleş'le atıyoruz bu arada.
Meireles! Gol! Nasıl gol attım la? Meireles.
Nasıl gol attım lan? Tepkiye bak. Nasıl gol attım lan? Allah Allah. Dayı sen ne yapıyorsun? Arden dayı. Kaç? 6 yıl önce. Yuh, kaç yaşındayız? Aa, şu an 17 yaşındayım. Aa, hesaplayın. Oha çok küçüğüz. Çok küçüğüz o yaşta. Oha. Abi Assassin's Creed ve NBA çekmişim. Ne attı be? Başlık da yani. Böyle başlık mı atılır abi? Ne attı be?
Ben bugün NBA 2K15 2
Üf. Dip sese bak. PlayStation'ın fan sesi çıkıyor. Ben her konuştuğumda ayı gibi fan sesi duyuyoruz.
4 5 tamam. Bastı.
Hakim ne yapmış? Smaç mı basmışım?
Beverly Allah'ın. Aha. Tamam şimdi.
Ha?
Orada James Harden'ı gördü.
Ha?
James Harden!
James Harden. Acaba yine bir NBA mi çeksek ya? NBA 2K21 mi çeksek arkadaşlar, bilemedim şimdi. Muhteşem gol cross. Ha, bunlara müzik koyuyordum, hatırlıyorum bunları. Bunları hatırlıyorum. Geç abi hızlıca.
Maybe a British viewpoint, but Gareth Bale, he wanted to go so badly, and you can see why he's been fantastic.
Müzik de koymamışım lan ama konuşmadığımı hatırlıyorum.
Oh, hasn't he just?
Abi bu mu muhteşem? Bu mu muhteşem gol ya?
Oh, hasn't he just?
Abi dümdüz kafa vurmuş. Allah'ım sinirlendim şu an kendime. Sen nasıl bir insansın kardeşim ya? Bakın şu ana kadarki bütün videolar 1000, 2000, 3000 böyle izlenmiş. Abi My Club 39.000. İlk çektiğim My Club videosu. Tabi facecam yok buralarda ya.
Siyah top çıksın hadi, siyah siyah.
Facecam yok.
Konuşamıyorum.
Bir oyuna baksana o zamanlar. Koman falan vardı, ben hatırlıyorum. Koman böyle reytingi falan düşüktü. Hatta burada var mı ya Koman? Genç yetenek falan. Aha bak Koman. Reytingi düşüktü ama bu Koman'ın.
Koman adamım. Koman!
O zamandan biz onu şey yapmıştık. Dur burada biz görebilir miyiz onu 11'imizde ya? Kesmiş miyim ben oraları? Dur bakayım. Koman.
Oynadım ya.
Bak 63'lük SLK Koman galiba bak.
Chemistry olsa gerek. Tamam abi, ben Ultimate Team oynadım ya.
Allah aşkına bak. Allah aşkına bak.
Evet.
Abi niye kadronu göstermiyorsun Arden? Sen nasıl bir insansın ya?
Diziliş falan filan.
Video sonunda gösteriyor musun acaba? Abi o Koman'ı göstermem lazım size. Kim çıkıyor? Aa bak bu arada Ribery çıkıyor. Burada bağırıyorum galiba.
I'm sexy and I know it.
Manyak kadrom vardı o zamanlar. Dur bakayım. Şans buymuş. Ne bu? Şans buymuş.
Kane. Kane'in önü bu hassiktir.
Ya direkt küfürle bak. Puh, kaç yaşında çocuksun küfür ediyorsun ya? Kaç yaşında çocuksun? Abi ben bu videoda çok küfür ediyorum. Evet hatırladım. Bu videoda bir arkadaş yorum atmıştı. Bak daha 4 saat önce atmış. Bu videoyu keşfetmiş girip kanala bakıp. Abi Sörloth'a baksana. Baba Sörloth 58 rating FIFA 15. Yorumum bu kadar bu video hakkında. WWE oynamışım bir aralar, onları hemen geçiyoruz. WWE bilenleriniz vardır zaten. PES 2015 erken final yapmışım çünkü bilgisayarda, bak burada yazmışım zaten. Şöyle yazı varken okuyalım, konuşalım. Bilgisayarda abicim şey vardı. Bağlanamıyordu falan, serverlarda sıkıntı vardı o zamanlar. Bu yüzden erken final yapmıştık. Bari kadroyu göster lan burada. Oha 91'lik sol kanat var. Kim o? Kondogbia'mız falan var orta sahada.
Direkt başla. Ben konuşuyorum yani. Türkçe.
Bak bilgisayara karşı oynamışım online oynayamadığım için. Bağlanamadığı için. Burada işte Ultimate Team'e biz devam etmişiz. Sen onlara benzeme diye bir espri mi yapmışım ben burada? Bak abi görmüyorsunuz ama sen onlara benzeme. Allah'ım. Aa efsane oyuncu kariyeri serimiz. Ben bu seriyi çok seviyorum. Bak İngiltere mi? Yanlışlıkla kendime bak normalde Türkiye diye seçmek lazımmış. Ben o zamanlar bilmiyordum. Daha böyle yani oyuncu kariyeri falan yeni açıyordum FIFA 15'te. Milliyeti seçmek lazımmış. Ben seçmemiştim. Boşuna İngiltere milli takımına gitmiştik. Aptal gibi. Aptal gibi öyle gitmiştik. Ama bak fena izlenmemiş. 3.2 bin falan izlenmiş. FIFA 15 Ultimate Team en iyi STSL kadrosu. Dur bakayım kimleri koymuşuz lan kadroya. Kimleri almışım?
Babanın kurduğu kadroya baksana. Muslera, Gökhan, Caner, Bruno Alves, Ömer Toprak, Melo, Saka. Bu adam biriydi ya, hızlı koşuyor diye almıştım. İsmini unuttum. Solda Nani, ofans ortası 10 numara Schneider, forvet Burak Yılmaz'la Emenike. Yani burada şey mantığı. Burak indirir vurur, Emenike koşar mantığı. Emenike çünkü fizikliydi, böyle yarıyordu ortalığı. O mantık yapmışım bak. Vay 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 vay. Gaming İstanbul videosu var. Dillere destan. Enis Kirazoğlu falan var bu videoda. Bu videoyu da izleyebilirsiniz gidip. Ben şu an açmayacağım. Siz gidip bakın abi bu videoya. Bunun dışında bak GTA çekmişim arkadaşlarımla. Yüzüm olmadığı için bu GTA videosunu falan açmıyorum. Hani facecam olmadığı için. Bak Uncharted videosunda falan facecam var mesela. Öyle biliyorum.
Gideceğiz. Aynen şöyle.
Abi tipe baksana ne kadar küçük.
Allah.
Ne kadar küçük ya. Ama şimdi şu anki videomuzun başlığı FIFA ve PES videolarımı izliyorum olduğu için yüzümüz olan bir FIFA videosunu izleyelim. Mesela FIFA 16 oyuncu kariyeri transfer oldum. Bakalım.
Şeyi ne denir ona? Yeşil ekran işte arkamı böyle yok edebilmişimdir. Kaç gündür ona uğraşıyorum. O kadar fon falan alma, ışık olmadığı için adam akıllı yapamıyorum. İnşallah yapabilmişimdir. Şimdi şu maçları simüle edelim.
Abi baba daha yeşil ekran yapamıyor, görüyor musun?
Direkt transfer dönemi. Transferimi istiyorum. Ya abi ilk 11
Niye yapamıyorsun Arden? Bak ben sana açıklayayım kardeşim. Burası çünkü daha koyu, burası daha açık. Bu yüzden program zor algılıyor kardeşim. Seni falan da kesiyordu muhtemelen.
seçmiş ya. İşte bu Arden çek topu.
Neyse maç tepkilerine bakalım.
Oo, Arden! Arden yapıştır ve Salah
Aha. Bak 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 bak. Hala aynı esintiler var değil mi bende? Bak yorumlarda bekliyorum şeylerinizi, düşüncelerinizi bak. Yani şu tipte, şu maç sunuşunda hala herhalde aynı esintiler var.
çekti topu, çok güzel geliyor. Vela aldı. Şimdi Swift verdi Arden. Arden o da hemen oynadı. Güzel bir pas Arden'den, Loftus-Cheek gidiyor. Loftus-Cheek verdi pasını. Şimdi sağ kanattan Muhammed Salah.
Bu arada Muhammed Salah Chelsea'de o zamanlar be.
Salah, Salah gel işte bu. Arden çek topu. Oo, Arden! Arden yapıştır ve gol! Arden'den akıl almaz bir gol.
Şöyle çekiyorum videoları çünkü o zaman televizyon hani şurada falan da televizyon böyle şu, bak elimde de kol mesela, bak şöyle yapalım lan, kablolar, şu kabloyu çıkar. Heh. Bak abi şöyle falan oynuyordum. Bak böyle oynuyordum videoları sunarken. Şimdi böyle oynadım düşünsene. Arden geldi. Arden vurdu ve gol falan hani abi. Çok kötü. Çok kötü. 31. bölümü özel bir kapak yapmışım. Akla baksana sen.
İç sahada oynayacağız.
Baba ne yapmış?
Hemen şöyle
Aa, yeşil ekrana bak bir şekil yapmış. Tam olmamış ama birazcık olmuş.
geçelim maçımıza. Bu arada Polo hesabımı takip etmek için tam şu güzel bir pas mı?
Aa.
Arden aldı topu. Arden yürü oğlum.
Juventus'a gitmişiz.
Arden. Arden, Arden açtı ortanı.
Ortaya bak.
Onu ne ortaya bak. O FIFA 15'te 16 pardon. 16'da ortalar nasıl gidiyormuş lan? Bizim rating kaç baba? Arden'in ratingi kaç? 84, 88 dribbling, 80 atak pozisyonu, 87 top kontrolü, 86 kısa pas, görüş 85, çeviklik 80. Manyak oyuncuymuşuz ya.
Güzel Arden koş. Koş oğlum, kaleci şerefsiz çıktı.
Şerefsiz çıktı. Ulan Arden konuşmalarına dikkat et biraz ya. Ozan Tufan'la Volkan Şen'i koymuşuz. Menajer kariyeri bölüm 38.
Just Play Game'den hepinize merhabalar.
Fenerbahçe. Ve yani şu renklere bak, yeşil ekran yapacağım diye kendimi mavi yapmışım burada.
Ben Arden bu.
Maça bakalım.
Ali Baz orada gitti. O da oynadı. Zivkovic aldı orada. Zivkovic kahramanım benim. Zivkovic ver şöyle pasını. Siz de oynayın oğlum. Çok güzel Ozan Tufan. Ozan biraz dribbling yapacak, yapamadı. Ozan Tufan ne yapsın? Oyna şöyle Ryan Donk'a. Ryan Donk sen de oyna oğlum.
Abi Ryan Donk'u getirmişim o zamandan. Bak hiç Galatasaray mevzusu falan yoktu diye hatırlıyorum o zaman. Fener'e getirmişim onu, görüyor musun?
Orta fırsatı Alper Potuk çekti topu. Aç oğlum ortanı. Yapıştırın oğlum ah. Bu arada Emenike'nin performansı hakkında hakikaten ne düşünüyorsunuz ya? Emenike bayağı
Serdar Aziz'i almışım. O zaman Bursa'dan almışım direkt Serdar'ı.
iyi oynuyor bu sene. Ben öyle bir şey beklemiyordum ondan. İnşallah devam ettirir. Nazar değmez inşallah ya.
Abi.
Bayağı iyi oynuyor çünkü hani. Monaco'ya iki tane gömdü falan. Tamam. Çok bağırıyorum. Onu fark ettim. Ya.
Çok bağırıyorum, onu fark ettim. Reis fark ediyor musun ya?
Maç oldu ha. Çok.
Son dakikalarda gitti.
Şahane maç.
Vay reis. Reis'i görüyorsunuz değil mi? Reis'i. Benim reisle çektiğim şey nerede? Fotoğraf çekmiştim ben reisle. Abi bulduk, iki tane dedemle fotoğraf videosu çekmişim. Fotoğraf da oynamışım dedemle. Şöyle bir bakalım ne yapmışız acaba? 88.000 o zamana göre kanalım için manyak izlenme.
Just Play Game'den hepinize merhabalar.
Şu anda iyi bu arada <laughs> 88.000.
Ben Arden. Bugün dedemle beraber FUT Draft kadrosu kuracağız.
Evet.
Evet, hadi bakalım.
Şimdi FUT Draft şöyle bir şey dedi. Girelim gösterelim. Sana rastgele oyuncular geliyor kart şeklinde.
Evet.
Onlardan birini seçiyorsun ve kadronu tamam. Sağda Gareth Bale oynayacak. Forvetimiz geliyor. İlk 11'deki forvetimiz Dybala, Jonas, Giroud, Remy, Roberto Firmino.
Remi'yi koy, Giro'yu koy.
Bu arada nasıl düşünüyor reis?
Ama dur bak, kanatta bakalım. Lezcan,
Abi zaman ne hızlı geçiyor. 4 yıl önce şu video ya. Benim halime falan bak ya.
seçersen daha. Şimdi bak.
FIFA'nın da haline bak. Şu an FIFA da çok farklı. Ne yapmışız? Maçını oynamış mıyız?
Gol dede gol. Dede. Ortayı açtım.
Çok iyi.
Giroud, Giroud, Giroud gol! Dede gol! Dede gol! Dede gol!
Şahane gol oldu be.
Dede
<laughs> Şahane gol oldu be.
gol!
Şahane gol attı ha.
Gol! <laughs> Dans ediyor Giroud.
Kafayı vurdu he, Giroud.
Giroud. Bu video böyle. Bir de bunun ikincisini çekmişiz. Bir yıl sonra aşağı yukarı ikincisi çekmişiz. Çekmişiz. Konuşamadık abi.
FUT Draft oynayacağız. Bu sefer de gerçekten daha iyiydi ama seni burada oynatırız.
Yine fotoğrafta oynayacağız. Bu sefer dedeme oynatıyorum.
Neyse onu sonra seçerken
Bu saç niye yamuk? Böyle bir saç stilim var abi, ne yapmışsın ya?
yaparız. Tamam, Suarez olsun çünkü lig hemen.
Klasik footdraft'tan oyuncu seçiyoruz işte.
Bir tane daha kaleci seçimi gelecek.
Tamam.
Lopez, Schmeichel, Fährmann, Marchetti ve Rulli.
Schmeichel.
Schmeichel'ı seçti.
Schmeichel da eskiden Schmeichel diye kalecisi vardı ya. Yani bu adamın babası da kaleciydi eskiden, efsane kalecilerdenmiş. İşte dedem de onu tanıdığı için hemen bak çağrışım yapmış, Schmeichel demiş. Burada bizim reisimiz burada, Antonio Lopez. Rebuild'lerdeki reisimiz. Öpüyorum seni Lopez, adamsın.
Leicester City'nin Luiz dedi, özel kartını almıyordu bir zamanlar Liverpool.
Tabii tabii.
Akser,
Evet, burada şeyi seçmişiz, dur maça geçelim. Maça bakalım.
ben sana inanıyorum.
Maç önemli.
Bir şey olmaz.
Evet.
Şimdi X'le baskı yap. X'le baskı yap. Baskı yap dede. Baskı yap, baskı yap, baskı yap. Kareyle de müdahale ediyorsun bu arada. Aferin, çok güzel. Bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha penaltı olabilir. Dikkatli ol. Tamamdır, dur. Beraber şöyle oynayalım. Seyirciler de görsün. Getir elini.
Ben kendim şey oynamaya çalışmışım herhalde ha.
Hangi tarafa vermek? Ye onu dede. Dede ye onu.
Sonra.
Dede ye onu. Kale üçgene bas da rakip gelirken kaleciyi çıkarıyor.
Oo, dedeme bak. Üçgene basıyordu arada, aynen hatırlıyorum. Bakalım bu 21'de daha iyi oynatmaya çalışacağım dedeme, yani daha iyi oynamasını sağlayacağım oyunu. Bakalım nasıl video çıkacak. 200.000 abone özel öyle bir şey düşünüyorum. Bakın bir yerden sonra kanalımız bir kırılma yaşıyor. Bu videonun da yavaş yavaş sonlarına geliyoruz bu arada. Kırılma ne abi? FIFA videosu falan çekerken değişik arayışlardaydım bak. Değişik şeyler ararken arkadaşlar, FIFA falan çekerken aradan bir futbol videosu çekmişim bak. İlk başta en komik hatalar demişim. Bak bak. Burada gülüyoruz falan. Tipe bak.
Ana.
Abi ne kadar şu çene yapısı falan çok.
Çırpınıyor lan. Sterling mi o?
Bence evrim geçirmişiz abi yani.
<laughs>
Bu ne lan?
Abi sıçmış sesi koymuşlar bir de.
Sen ne diyorsun oğlum, sıçmıkmışmış. Ne diyorsun ya? Küfür ediyor oradan. Bu ne lan?
Anlamadım bunu çok.
Aynı tepkiyi verdik. Aynı tepkiyi verdik abi.
Tamam biraz değişik de yani.
Tepkiyi kes. Top nerede lan? Kevin bu formayı da hatırlıyorum. Ne güzel formaydı abi bu da. İşte bak burada futbol videoları falan çekmeye başlamışız. En iyi free kick golleri. Şunu da hemen ucundan bir göstereyim. En komik hatalardan sonra. Yani böyle tepki videolarına geçmişiz.
Şimdi aha
Yalnız şu oturuş biçimi ne abi? Şey, sana deniz anası taklidi yapayım mı? Bu ne bak, böyle mi izliyoruz? Nasıl Arden Reis? Eski Arden Reis'e sonra şöyle.
Messi. Messi kral be.
Böyle mi izliyorsun reis?
Kral
Neyse tamam. Şöyle baktığımız zaman işte bak burada efendime söyleyeyim VS videoları falan var. Emre Mor'la Dybala'yı karşılaştırmışız. Gerçekten çok komik. Manyak mısın abi? Niye Emre Mor'la Dybala'yı karşılaştırıyorsun ya? Fenerbahçe kariyerinin son şeyi, elveda yazmışım.
Allah. Bu ligde olmuyor. Oha.
Böyle bir video çekmişim.
Ligde hocam.
Kariyeri bitirmişim. Bayağı sürmüştü bu kariyer zaten. Kaç bölüm sürmüş en son bakalım. Ha, çok değil. 25 bölüm. 25 bölümde bitmiş. İşte full böyle videolar çekmeye başlamışım arkadaşlar. Ara ara foot draft falan filan. Böyle bir dönem başlamış. Ardından zaten bu dönemin bitmesi. Benim bu videoları çekmeye... Aa bak şu video da var lan.
Benim bu futbol videolarını çekmeyi bırakmamamın sebebi hep böyle telif gelmesi videolara ve Gürkan abi ve Onur abiyle tanışmam. Ekibi kurunca, biz üçlü ekip olunca FIFA'ya daha çok sardım. Bu sefer FIFA videolarını yoğunlaştırdım kanala.
İki tane de ülke.
Tipe bak.
Sen ne yapıyorsun?
Abi hem birazcık şişman bir şeyim var. Biraz yağlı, hem sivilceli falan. Arkadaşım derin bu arada. O da <laughs> videoyu böyle bir yerden rastladıysa falan selam yollayayım. Yakın arkadaşımdır kendisi. Onun da tipine bak, şu an çok farklı yani. Şu an sakallı falan çocuk. Videodaki haline baksana. Hepimiz küçüğüz abi. İki tane velet şey oynamışlar.
Tamam.
PES oynuyorlar.
Sana yemin ediyorum videodan izle bakmadım. Tamam.
Abi niye herkes bana baktın falan diyor. Gürkan abi falan da diyor bakıyorsun falan diyor. Bakmıyorum ya.
Ya.
Görmediysen var ya.
Sana yemin ediyorum videodan izle bakmadım.
Bak hemen görmediysen var ya abi. Ben öyle bir izlenim oluşturuyorum galiba. Bak Şubat 2018 en iyi goller falan. Bu aralar bayağı izleniyordu kanal ama daha hani şu ana göre daha az abone alıyordu. Yani millet izleyip abone olmuyordu diye tahmin ediyorum. Zaten bu içeriği bırakmamın başka bir sebebi de bu. Futbol böyle yorum içeriğini bırakmamın sebeplerinden biri o. Böyle videolarımız var arkadaşlar. 100.000 abone videosu var. Bakın FIFA 19 yılın takımını tahmin ettik diye video çekmişiz. 19'a kariyer yapmışız. Gürkan abilerle tanışacağız zaten. Az kaldı Gürkan abilerle tanışmaya. Oyunun en iyi kartı çıktı demiş. Abi bugünü hatırlıyorum. Manyak kart çıkmıştı FIFA 19'da.
Sen de çek.
Bak bak.
Kadromuzda şöyle onlar için.
Nerede o Ronaldo çıkma anı?
Hepiniz hoş geldiniz abi. Başlayalım o zaman. Oyuncu seçimi. İlk oyuncu seçimimiz. Ronaldo! Ronaldo!
Ama hiç güzel tepki vermemişim yani. Sanki umurumda değilmiş gibi. Ronaldo falan yapmışım böyle. Zaten bundan sonrasını çoğunuz biliyordur. Bakın İstanbul Rebuild Challenge çekmişiz. Hem de ikincisini çekmişiz. Birincisi nerede bunun? İstanbul Rebuild Challenge çekmişim. Takımları forvet oyuncularından tanı, bak böyle bir şey çekmişim. Bak mesela bu 37.000 izlenmiş, sonra yine yapmışım 10.000 izlenmiş. Bu yüzden devam ettirmemişim mesela. Böyle şeyler var. FIFA 20'nin ilk rebuild'i falan filan arkadaşlar. Artık günümüze geldik. O yüzden bu videoları açmayacağım. Umarım beğenmişsinizdir çektiğimiz videoyu. Bir aralar bak bu yaz yapıyorduk. Hem oyuncu hem teknik direktör kariyeri. FIFA 21'de de veya PES 21'de de yeni bir şeylere başlayacağım arkadaşlar. Önerilerinizi yorumlarda bekliyorum. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın Arden Papazyan ailesi.